Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesine bağlı Akbayır beldesinde iki bin on bir yılının Mart ayında işkence gördükten sonra kafalarına kurşun sıkılarak infaz edilen Erhan Tekin ve arkadaşı Ahmet Ölç cinayetleri dört yıldır aydınlatılamıyor. Cinayetlerin ardından aileler katil ve katillerin bulunması için adliye, jandarma ve Ankara arasında mekik dokudu. Ancak olayla ilgili bugüne kadar hiçbir gelişme kaydedilemedi.
Size ben Allah için yalvarıyorum, rica ediyorum. Benim çocuğumun katillerini çıkıp adaletin huzurunda hesap vermesini istiyorum.
Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesine bağlı Akbayır beldesinde iki bin on bir yılında yaşanan cinayette evli ve iki çocuk babası Erhan Tekin ve arkadaşı üç çocuk babası Ahmet Ölç arazide terk edilmiş bir otomobilde ölü bulundu. Cinayetlerin ardından inceleme başlatan jandarma ekipleri olay günü araç içerisinde ve çevresinde kan, kıl, parmak izi, giysi, plaka, sigara izmariti, kanlı sopa ve düğme gibi birçok delil topladı. Toplanan deliller incelenmek üzere Jandarma Kriminal Daire Başkanlığı'na gönderildi. Ekipler başta maktullerin yakınları olmak üzere altmış beşi gözaltı, seksen beş kişinin ifadesine başvurdu. Ancak aradan geçen dört yılda dava dosyasıyla ilgili bir ilerleme sağlanamadı.
Ben oğlumun e, iki tane benim çocuğum e, öksüz kaldı çocuğu. Dört tane öbür adamın öksüz kaldı.
Olaydan sonra üç karakol komutanı ve üç savcı değiştirildi. Cinayetle ilgili iddianame bile hazırlanmadığını öne süren Baba Tekin, iki bin on bir yılının Mart ayında oğlum kayıp oldu. Ertesi gün aracın içerisinde ölü olarak bulundu. Bunun üzerine Başbakanlığa, Cumhurbaşkanlığına, Adalet Bakanlığına defalarca yazı yazdım. Bir mere yazı yazdım ve bir sonuç elde edemedim. Benim oğlum suçlu olabilir. Fakat suçluların benim oğlumu öldürmeye hakkı yok. Adaletin huzuruna çıkar, hesabını verir. İki torunum öksüz kaldı. Katillerin adaletin huzurunda hesap vermesini istiyorum diye konuştu.
Ne yapmam lazım? Sayın Başbakanım, Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Adalet Bakanım. Yani bu insanlar, bu cani insanlar, yani devletin içinde devlet var gibisine bu katiller çıkmıyor. Sizden rica ederim bu de katillerin çıkıp adaletin huzurunda hesap vermesini istiyorum.